Yani elimizden geldiği müddetçe her e, fırsat bulduğumuzda mezarlığa gelmeye devam ediyoruz. Yani her mezar taşının üstünde farklı güzel ayrı cümleler yazılı. Her geldiğimizde daha farklı duygulanıyoruz. Tekrardan Allah hepsinin cennet, mekanı cennet etsin. Hepsinin şehadetini kabul etsin. E, tabii ki her, her bir e, taşta ayrı bir e, hikaye yazılı, ayrı bir e, cümleler yazılı. Duygulanmamak elde değil yani.
Ee, çok duygulanıyorum. Yani göz, tabii herkesin farklı bir hikayesi var.
Herkesin farklı bir hikayesi var.
Herkesin anıları var. Yani sırf bu mezarda kalmıyor.
Çok farklı şeyler yazıyor değil mi?
Çok farklı şeyler yazılıyor. Yani bazıları inan şöyle, bazıları çok e, anlamlı şeyler ama başını okuyorsun, gerisini okuyamıyorsun çünkü duygulanıyorsun, okuyamıyorsun. İnsan ok- bazen heceleyerek bile okumaya çalışıyor yani ama okuyamıyorsun yani.
Tabii.
Sen dahi mevki yani. Tu hele. Bir tane kandan bunu şart boş.